Tamam. Sen bana sonuç versin.
Yayınlar diliyorum. UEFA Avrupa Ligi'nin son haftasında
Kerem teşekkürler. Florya'dan Metin Oktay tesislerinden mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim.
Galatasaray Ajax deplasmanına İstanbul'daki son antrenmanını gerçekleştiriyor Sarı Kırmızılılar.
Senin de ifade ettiği gibi Galatasaray Ajax maçının hazırlıklarına devam ediyor. Artık tamamlamak üzere son çalışmasını gerçekleştiriyor sarı kırmızılar ve artık başlıyor.
Kameraman oyuncuları görüntüleri Toplantısında de Beraberinde
Devam ediyor. Gabriel Sara son maçta
sonlarını yanıtlayacak bu kritik maç öncesinde.
sonradan
Bugün ayrıca Ajax cephesinde de basın toplantısı
ve katılımlı oyuncu bekleniyor. Ajax karşısında
Yonca teşekkürler. Alper Öcal selamlar. İyi yayınlar. Florya Metin Oktay tesislerinden tüm izleyenlerimize mutlu günler diliyorum. Kameraman arkadaşım Bora Akyol'la birlikteyiz. Galatasaray Ajax mücadelesi öncesinde basın açık bir antrenman gerçekleştiriyor. Ben
Tamam, e, kendi kulağımdan sesimi alamam.
Hazırım abi. Girmeye başlayacak. Çok kritik bir mücadeleye çıkacak Sarı Kırmızılı ekip. O mücadelede Konyaspor maçı yetmiş dakika İstanbul'da basmıştı. Hafif bir ağrı hissetmiştik maçta ancak şu anda takım birlikte çalıştığını söyleyelim. İlerleyen haftalarda Ahmet Kutucu'nun da hem ilk on biri zorlayabilecek hem de yedek kulübesinden bir takviye olarak kadroya katılmasını olduğunu söyleyelim. Milli futbolcu Okan Buruk'un da aslında ideale yakın bir kadronun sahada olacağını belirtelim. Fernando Muslera her zaman olduğu gibi on bir ile yarın sahada olacağını da belirtmek istiyorum. Galatasaray'da forma ısınma gerçekleşti. Isınmanın ardından da yan sahaya doğru geçiyor ve bu yan sahada da Galatasaray
Devam ediyor. Burada çalışmalara başladı. Takımımız ilk sekizde istiyor. Baktığımızda UEFA Avrupa Ligi'nde yüz maçı geride bıraktı. Sarı Kırmızılı ekibimiz yüz ikinci sınavını verecek. Kupa ikide iki bin yirmide Kupada kardeşim Anadolu çalışmasından da detayları sizlere ulaştırıyor. Avrupa Ligi'nde son bölümde geçiyor. Kaybetti. Sarı Kırmızılı ekibimiz UEFA Avrupa Ligi'nde yüz bir maçta
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Eyvallah, kolay gelsin.